Gurbette yaşayan Alman vatandaşı olduğunu iddia eden bir kadın Türkiye'nin çok güzel olduğunu söylüyor. Dinleyelim ve Türkiye için neler yapmış.
Ben vatanım için parçalıyorum kendimi ya. Alman vatandaşıyım. Bir gaze olayı oldu. Biz sokaklara çıktık. Burada biz ne McDonald's yapıyoruz, ne Coca-Cola kullanıyoruz. Ben buralara bakıyorum. Burger King'ler dolu, McDonald's'ler dolu, kahve içme yerleri dolu. Sonra da diyorsunuz ki paramız yok. Biz Almanya'da yaşıyoruz. Almanya olduğu yerde kaldı. Almanya'dakiler Türkiye'yi kıskanıyorlar. Şükretmeyi bilmiyorsunuz. Ben vatanım için parçalıyorum kendimi.
Şükretmeyi bilmiyorsunuz. McDonald's'lar dolu, Burger King'ler dolu, Starbucks'lar dolu. Almanya'dan bakınca bizi kıskanıyorlar. Bilmiyorsunuz. Şükretmeyi bilmiyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte Almanya'da yaşayan %80'lik zihniyet bu. Hani Almanya'da yaşıyor ama %80'i böyle düşünüyor. Almanya'da yaşayan Türkleri iki gruba ayırabiliriz. Bir tanesi Almancılar, bu gruba giriyor. Bir de gurbetçiler. Bizim gibi insanlar. Yani doğruları anlatan. Şimdi bu Manisa'da bir çete çıkmış arkadaşlar. Bu daha önceden bazı ülkelerde vardı. Bu Türkiye'de de başlamış. İnsanlar yokluktan ne yapacağını şaşırdı. Arabaların önüne kendini atıyorlar. Diyorlar ki en azından adam bana yavaşçana gelsin çarpsın. En azından ben de ondan aslanlar gibi paramı alayım hesabı. Bakın Manisa'da araç kullanan arkadaşlar dikkat. Önünüze her an sizden para koparmak isteyen biri atlayabilir diye bir haber var. Bunu da sizinle paylaşayım. Dikkatli olun. Yani ben dikkatli olmanızı istediğim haberleri zaten sizinle paylaşıyorum. Bakın burada Manisalıların dikkatine. Bakın şuradan bir adam, bakın hop. Tam burada. Bakın atladı, vurdu adam. Gördünüz mü? Çok yavaş. Tekrar yine göstereyim. Bakın şurada. Hop atladı arabanın önüne. Şimdi bunlar insanların başını belaya sokacak tipte insanlar. Bu insanlarla çok büyük problemler yaşayabilirsiniz. Bunların sağda solda yancıları da vardır, destekçileri de vardır. Siz siz olun. Manisa'nın Sultan Camii civarı, bu mesir macunun atıldığı yer merkezde. Buralarda falan giderken yol çok dar. Arabaların arasından muhakkak birileri atlayabilir. Tamam mı? Bu civarda yaşayan arkadaşlar dikkat edin. Önünüze biri atlar. Bu insanların arkada yancıları da vardır. Hepsi birden ne oldu ya çarptı falan filan diye sizden para koparabilir, sizin başınızı belaya sokabilir diye düşünüyorum. Dikkat edin. Ben uyarayım. Gördüklerimi sizinle paylaşıyorum biliyorsunuz. Şimdi Her seferinde şöyle bir şey söylüyor. Bizim Türkiye'de yaşayan ve bu gurbette yaşayan o biraz önceki Almancıların zihniyetinde işte biz Osmanlı torunuyuz, biz Osmanlı bilmem nesiyiz, biz Osmanlı'nın bıraktığı ülkede yaşıyoruz. Adamın Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman. Şimdi Osmanlı torunlarının yani Osmanlı'nın İslam içerisinde nasıl çöktüğünü anlatan bir video buldum size. Şunu dinleyelim. Yorumları beraber yapalım. Adam anlatmış.
Padişahları masum çocukları öldürürken Şeyhülislam'dan fetva almış. Şeyhülislam da bu fetvayı şeriata dayandırarak vermiş. Mesela Fatih Sultan Mehmet tahta çıkar çıkmaz ilk iş olarak 2 yaşındaki kardeşi Ahmet'le Hasan'ı öldürdü ve kanunname çıkarttı. İşte nizami alem için şehzadeler öldürülebilir diye fetva aldı Şeyhülislam'dan. 3. Mehmet içlerinde kundaktaki çocuklar da dahil 19 kardeşini tahta çıktığı günün akşamı öldürttü. O çocukların ne yapacağını, nasıl yaşayacağını Allah bilmiyor muydu? Siz mi biliyordunuz bunu? Şu toplum ileride zarar verebilir, bunları öldürelim.
Bunu daha önce de araştırmıştım. Osmanlı padişahların geçmişte kendi çocukları da dahil oğlan kardeşlerini, oğlan kardeşlerinin karılarını, oğlan kardeşlerinin çocuklarını da yani kız kardeşlerinin çocuklarını da katlettiği biliniyor. Bunu ilk yapan padişah Fatih Sultan Mehmet'tir. Bakın bugün Fatih Sultan Mehmet'e çok ilerici gözüyle bakılabilir, İstanbul'u fethetti diye bakılabilir ama Osmanlı'da ilk kardeşlerini katleden padişah ve buna fetva çıkartan padişah da Fatih Sultan Mehmet'tir. Bunu kimsen açık açık söylemez. Ben Osmanlı torunuyum diyen Anguslar, siz hiç kendi kardeşlerinizi katletmeyi düşündünüz mü? Ya da ne bileyim onları öldürmeyi düşündünüz mü? Osmanlı böyle bir şeydi. İslam böyle bir şey. Sana zarar verecekse kardeşini dahi yok edecek. Çocuğunu dahi yok edeceksin. Ya birazcık mantıklı olup da araştırsanıza, okuyamıyorsunuz, araştırmıyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Kanuni Sultan Süleyman Viyana kapılarına dayandı. Nerede şimdi? Aynı padişahların çocukları, eşcinsel padişahları niye anlatmıyorsunuz? Osmanlı torunusunuz ya. Neden hep fetihler sizin hep ağzınızda da erkek erkeğe yapılan, baksanıza minyatür sanatlarına. Herkes birbirine dayıyor böyle, trencilik yapıyor falan. Bunları niye görmüyorsunuz? Saray hayatını hiç kimse bilmiyor. Sarayın içinde ne kadar içki içildiğini kimse bilmiyor. Anladın mı güzel kardeşim? Onun için Osmanlı torunuyum demeden önce Osmanlı'yı iyicene bilmen gerekir. Bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Osmanlı torunu olabilmen için senin Osmanlı'yı kuran Orhan Gazi'nin çocukları ve onun torunlarından olman lazım.
Osmanlı bir aileydi. Osmanlı bir aileydi. Bir ailenin, aşiretin büyümesiyle imparatorluk haline geldi. Ben Osmanlı torunuyum dediğin zaman sen Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bir ailenin ferdi olman lazım. Yani onun torunu olman lazım. Onun çocuğu olman lazım. Amına kodum fakiri Kayseri'nin bir köyünde yaşamış. Ben Osmanlı torunuyum diyor geri zekalı. Oğlum sen Osmanlı torunu değilsin. Sen Osmanlı ailesinin marabasının çocuğusun. Yapmayın. Birazcık araştırın geçmişini. Ben Osmanlıyım demekle Osmanlıcılık oynuyorlar işte canım. Her zaman söylüyorum. Bu ülkedeki insanlar cahil bırakıldı. Cahil bırakıldı, cahil bırakıldı. Bakın cehaletin dik alası. Bir soru. Kim 500 bin ister yarışmasına bir tane kadın katılıyor. İzleyelim. Ben hayatımda böyle bir rezillik, böyle bir cehalet hayatımda görmedim.
4 kere 8 48 diyen birinin hatasını düzeltmek için 48 yerine hangisini söylemesi gerekir?
Benim matematiğim rezalettir <laughs> maalesef. O yüzden bunun için ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
4 kere 8 kaç yapıyor Pelin?
Hiç o konulara girmeyelim, benim rezalet matematiğim.
Gerçekten mi?
Çünkü Fransız eğitiminde liseden sonra bizlere şu soruyu soruyorlar. Hangi alanda ilerlemek istiyorsunuz kariyerinizde? Ben de tamamen edebiyat felsefe alanına geçtiğim için matematik terk. Yani en son matematiği orta sonda görmüştüm.
Şimdi bu türev integral gibi bir soru olsa veya <laughs> geometri sorusu olsa dediğini çok iyi anlayacağım. Veya trigonometri sorusu olsa çok iyi anlayacağım. Yani bu hani bir yere gittiğin zaman bir şeyden 4 tane aldıysan fiyatına bakıp hani çarpman gerekir ya.
Evet.
Alışverişte bile hani ihtiyacın olan bir
Evet, doğru.
Adam soruyor ya diyor sen diyor şimdi 4 tane diyor 8 liralık bir mal alınca arkadaşınla joker hakkını mı kullanıyorsun? Alo Mustafa, ya bu marul 8 liraymış. 4 tane alacağım, kaç para ödemem gerekiyor? Ne? 32 mi? 8 8 16 16 16 32. 4 kere tamam 30 30 tamam tamam. Tamam hadi görüşürüz. Kapat hadi. 32 lira tutuyormuş, al. Bunu mu yapacaksın? Amına tövbe tövbe, geri zekalı fakir ya. Adam da orada diyor zaten. Kenan İmirzalıoğlu da diyor. Ya diyor 4 tane diyor alacağım diyor. Ya ülkenin gelmiş olduğu cahillik bu, seviyesi bu. Yani sen istediğin kadar üniversite mezunu bu mallara de. Yok ben işte üniversite sınavından sonra işte edebiyat bölümüne ayrıldım. Matematiğim hiç yok. Ulan çarpım tablosunu da mı ezberlemedin? Mal. Ya ülkenin seviyesi bu yani. Ülkede okumuşlar da manyak be birader. Yani ülkenin okumuşu da aynı. İki kadeh rakı içen Atatürkçü oluyor. Koluna Atatürk dövmesi yaptıran Atatürkçü oluyor. Adama gençliğe hitabeyi oku desen o bizde yok. E senin Müslümandan ne kalır yanın kaldı? İlk peygamber son peygamber diyorsun. Yok ben o konulara girmiyorum. Elhamdülillah Müslümanım ama. Aynısın işte.
Ya aynısın. Atatürk'ün gençliğe hitabesini bilmiyorsun. Atatürk'ün inkılaplarını bilmiyorsun. Savaşını bilmiyorsun. Geçmişini bilmiyorsun. İlkelerini bilmiyorsun. Atatürkçülüğün, devrimciliğin, laikliğin ne olduğunu bilmiyorsun. Eline bir kadeh alıyorsun. Atam senin için içiyorum. Siyasal İslamcılar var ya, siyasal Atatürkçüler de böyle. Bir boktan haberleri yok ama Atatürkçü. Bir dövme yaptım, Atatürkçüyüm ben. Aynı bokun laciverdi. Evet, aynen öyle. Aynı bokun lacivertler. Ben bu ülkede yaşayan insanlar böyle. Dövme yaptıran Atatürkçü oluyor, rakı içen Atatürkçü oluyor ama Atatürk'ten haberi yok. İşte Müslümanım diyenler de Müslüman oluyor. Ya yazık ya, vallahi yazık. Bu ülke için üzülüyorum ben. İnsanlar için üzülmüyorum bak, üstüne basa basa söylüyorum. Bu ülkede, bu ülke için ölen insanlar için üzülüyorum ben.